Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOAH, solunum yolu irritanlarına, en çok da sigaraya maruziyet sonucu gelişen hava akımı kısıtlanması. Genelde erişkinlerin hastalığı, özellikle de kırk yaş üzerinde görülme sıklığı artıyor. Ülkemizde yapılan çalışmalarda KOAH'ın on beş yılda yüzde altmış üç oranında arttığı gösterilmiş. Erkeklerde bu oran kadınlardan daha yüksek. Yurt dışında yapılan çalışmalarda da gelecek yıllarda gelişmekte olan ülkelerde sigara kullanımının artışına bağlı olarak, gelişmiş ülkelerde de yaşlı nüfustaki artışa bağlı olarak KOAH'ın görülme sıklığının artacağı vurgulanıyor. KOAH belirtileri nedeniyle akciğer hastalığı ön planda olan bir hastalık gibi görünmesine karşın tüm vücutta etkileri görülebilen bir hastalık. Kalp hastalıkları başta olmak üzere depresyon, kemik erimesi, kas kütlesinde azalma gibi pek çok hastalık ve klinik tablo KOAH'a eşlik edebiliyor. Hastalığın ilerleyici olması nedeniyle yaş ilerledikçe hastalık belirtileri, solunum fonksiyonları kaybı ve yaşam kalitesinin bozulması daha belirgin hale geliyor. KOAH hastalığının yetersiz tanı konmasının yanı sıra yaşlı bireyde solunum fonksiyonlarındaki saptanan kaybın yaşlanma ile beklenen solunum kaybı mı yoksa KOAH mı olduğu konusuysa tartışmalı. Ayrıca yaşlanmanın KOAH için bir risk faktörü olduğunu da biliyoruz. Yaşlanma ile birlikte ortaya çıkan nefes darlığı, güçsüzlük, yorulma gibi şikayetler çoğu kez yaşa ya da sigara içimine bağlanmakta ve bu nedenle doktora başvuru olmamakta. KOAH tedavisinde yer alan şikayetlerin giderilmesi, egzersiz performansının artırılması ve alevlenmelerin önlenmesi gibi hedefler ek hastalıkları da olan yaşlı KOAH hastalarında çoğu zaman zor. Görünüşte kullanımı basit olan nefes açıcı ilaçların yaşlılarda kullanımı zorlayıcı olabiliyor. İlacın doğru şekilde kullanımı için koordinasyon ve solunum kas gücü gerekmekte. Bilişsel bozuklukların bu ilaçları kullanma yeteneğini önemli ölçüde kısıtladıkları da gösterilmiş. Kas fonksiyonlarında bozulma ve görme yeteneğinde azalma da ilaçların kullanımını sınırlamaktadır. Tedavilerin mümkün olduğunca basitleştirilmesi, hastanın hatasız kullanabileceği cihazın seçilmesi, hastanın eğitimi ve aile içinden bir kişinin hastanın tedavisine yardım için görevlendirilmesi bu sorunları en aza indirgeyebilir. Pulmoner rehabilitasyonun yaşlı KOAH hastalarında önemi de oldukça büyük. Rehabilitasyonun sağlık durumundaki düşüşü yavaşlatabileceği, sağlık hizmeti ihtiyacını azaltabileceği ve KOAH ile ilişkili duygu durum bozukluklarını düzeltebileceği bildirilmiş.
KOAH'tan ölümün engellenmesinde tek kanıtlanmış olan şey sigaranın bırakılması ve gerekli hastalarda verilen oksijen tedavisi. Hangi yaşta olursa olsun sigaranın bırakılması hastalığın ilerlemesini yavaşlatabiliyor. Zatürre ve grip aşılarının yapılması ciddi hastalık ve ölüm riskini azaltmakta. Bu nedenle aşıların yaptırılması konusunda da destek verilmesi gerekir. Nefes açıcı ilaçların, bu cihazların kullanım eğitimlerinin verilmesi çok önemlidir. Ve her doktor vizitinde bu cihaz kullanımının kontrol edilmesi tedavinin önemli basamaklarındandır. Hastanın ya da hasta bakımını sağlayan kişilerin KOAH hastalığı hakkında bilgilendirilmesi, KOAH alevlenme durumunun erken fark edilerek nasıl baş edilebileceği konusunda eğitim verilmesi önem taşımakta. Hastanın egzersiz reçetesinin pulmoner rehabilitasyon ile düzenlenmesinin yanında da nütrisyonel olarak optimal düzeyde tutulması lazım. Eğer varsa ağırlık kaybının tedavisi, diyetin düzenlenmesi, enerji değeri yüksek besinlerin diyete eklenmesi ve gereğinde de nütrisyon hemşiresinin desteğinin alınması çok önemli. Dünya nüfusu giderek yaşlanıyor ve yaşlılıkla ilgili hastalıklar da giderek artmakta. KOAH ise bu hastalıklar arasında önde gelen hastalıklardan biri. Uygun tedaviyle hastaların hem hastane başvurularında azalma, hem ölüm riskinde azalma, hem de kaliteli bir yaşam geçirmelerini sağlayabiliriz.